Herkese merhaba. Lezzetli Yemek Saati'nde bugün güzel bir ekmek tarifim var. İçinde un yok. Sadece bir bardak kırmızı mercimek kullandım. Kırmızı mercimeği öncesinde güzelce yıkadıktan sonra üzerine su ekledim. Akşamdan koydum ben. Eğer siz hemen yapacaksanız sıcak su ekleyebilirsiniz ve 3 saat kadar bekletmeniz gerekir yine. Evet, güzelce süzdükten sonra içine 2 adet yumurta, 1 çay bardağı kadar yoğurt ve çay bardağının 1/4 kadar da sıvı yağ ekliyorum. Ve bunları blenderdan geçiriyorum. İçinde hiç mercimek tanesi kalmamasına dikkat edin. Tamamen pürüzsüz olsun. Bunu glutensiz beslenenler de kullanabilir veya diyetlerinizde kullanabilirsiniz. Ekmek yerine bunu tüketerek. Ve içine 1 çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. 1 tatlı kaşığı da zerdeçal ekliyorum. Zerdeçal tamamen size kalmış. Tadı biraz daha güzel oluyor diye ben zerdeçal ekliyorum. Çok az da karbonat ekledim çay kaşığının ucuyla. Onu biraz karıştırıyorum. Ve şimdi içine bir paket kabartma tozu ekliyorum. Evet, kaşıkla biraz karıştıralım. Tekrardan blenderdan geçiriyorum. Hepsi tamamen birbirine karışsın diye. Bunu ben tencerede yapacağım. İsterseniz tavada kullanabilirsiniz. Ben granit bir tencere kullanıyorum. Taban kısmının biraz kalın olmasına dikkat edin eğer teflon tava kullanacaksanız. Taban kısmı kalın olursa yaptığınız ekmeğin de alt kısmı yanmamış olur. Evet, görüyorsunuz kıvamı bu şekilde olacak. Pişmez diye düşünmeyin. Çok güzel bir şekilde pişecek. Yani buna bir nevi tuzlu bir kek de diyebiliriz. Evet, üst kısmı bu şekilde olana kadar kısık ateşte, ocağın ve büyük ocakta ve kısık ateşte pişirdim ve görüyorsunuz kürdan testi yapıyorum. Bu haliyle bile pişmiş aslında. Ama ben diğer yüzünü de pişireceğim. Bunun için öncelikle bu ters çevireceğimiz tepsiye yağlayalım.
Ters çevirdikten sonra tekrardan tavaya bir tatlı kaşığı kadar yağ koyup onu da yine her yerine gelecek şekilde sürelim. Ve ekmeğimizin diğer tarafını da pişirelim. Kapağını kapattıktan sonra yaklaşık 10 dakika kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Evet, görüyorsunuz şimdi servis tabağına aldım. Yumuşacık oldu. Şu an bir de ilk sıcaklığında görüyorsunuz buharları henüz çıkıyor üstünden. Bekledikçe tamamen içini çekecek. Çok daha güzel olacaktır. Videomu izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Şimdiden hepinize afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın ve daima mutlu kalın.